Şimdi hatamı düzelttikten sonra geldim ve şuraları kapatıp şurayı ayrı bir ekran yapıp böyle tam ekran yaparsam daha iyi gözükür. Sim table, tamam. Şimdi buradan birlediğim zaman birlediğim zaman burası burada çalışıyor. 5 saniye. 5 saniyeden sonra gidiyor motora start veriyor. Kapattım. Kapattım. Yine setlenmeye devam ettiği için motor çalışmakta. Sonra tekrar verdiğim zaman bu sefer de zaman kontağı çalışıp buradan buraya enerji veriyor ve aktif halde kalıyor. Çektiğim zaman buralar kapanıyor. Motor setlenmeye devam ediyor. Bastığım zaman bu sefer birkaç saniye sonra tekrar set veriyor ve SR kontağı, yani set reset kontağı tekrar enerji alıyor. Kapattığım zaman, tekrar bastığım zaman bu sefer set reset kontağı enerjiyi kesiyor. Aradan 5 saniye sonra tekrar enerji alıyor. Pozitif tetiklemeyi zaman kontağıyla beraber eşleştirdiğim için pozitif tetikleme bu set resete tekrardan bir sinyal gönderiyor. Ona çalışmasını sağlıyor. Bu projem de böyleydi. Teşekkür ederim.